Dünyası konuşmak istiyoruz. Kabul edelim. İnternet hayatın bir parçası artık. İnsanlar bu dünyayla sosyalleşiyor. Birbirlerini bu dünyanın içinde tanıyor. İhtiyaçlarını da yine bu dünya üzerinden karşılıyor. Yani internetten. Türkler yavaş yavaş bu alışveriş sistemine ısınıyor şu aralar. Güvenlik endişeleri olsa da sanal alışverişi sevdik. Avrupalılarsa başka boyutlarda. Birçok kalemi internet üzerinden temin ediyorlar. Hatta şöyle söyleyelim. Türk web sitelerinden alışveriş yapan yabancılar bir hayli de para harcıyor. Geçen yılın rakamlarını verelim. Geçen yıl Avrupalıların Türkiye'deki web sitelerinden yaptıkları harcamalar bir önceki yıla oranla yüzde yirmi beş arttı. üç yüz elli dört milyon euroya ulaştı. Bizim sitelerden en fazla alışverişi İngilizler yapıyor. Tam elli bir milyon euroluk bir satış söz konusu. İkinci ülke ise Almanya. O da otuz beş milyon euroluk bir alım yapmış. Türk web sitelerinin yükselen grafiği, internetten alışveriş ve alışveriş siteleri bugünkü konuğumuz, konumuz. Ve konuğumuzsa bilişim uzmanı Atif Unaldi. Atif Bey, hoş geldiniz gece bültenine.
Hoş bulduk.
Şimdi e, rakamlar ilginç. Ben öncelikle bu Batılıların, Avrupalıların merakıyla başlayalım.
Evet.
Ne oluyor Türk sitelerine, bu merak nereden çıktı?
Şimdi tabii burada önemli olan hangi sektörlerde alışveriş yaptıklarıyla ilgili. Ee, benim birinci derecede öncelikli e, bu noktada e, önerdikli, önerdiğim ve tahmin ettiğim site e, turizm sektörü aslında. Çünkü turizm sektöründe e, Türkiye'den alışveriş yapmak bir noktada e, ürün de burada olduğu için mantıklı olabiliyor. E, ancak e, tabii alışveriş, elektronik ticaret internet üzerinde dünya hareket etmeye başladığı için son dönemde ben birçok seminerimde de söylüyorum. E, İnternet üzerinden yapamayacağınız hiçbir şey yok. Elektronik ticaret de bunun en önemli kısımlarından birisi ve ticaret zaten e, belli noktalarda biraz yapay bir e, algı olduğu için bu yapay algının internet üzerinden gerçekleşmesi son derece kolay oluyor. E,
Peki Türkiye o geçişi nasıl e, sağladı? Tam olarak o geçiş sağlandı mı yoksa hala sorunlar söz konusu mu?
Şimdi şöyle, e, elektronik ticaret tarafında ciddi bir sorun yok açık söylemek gerekirse. Şu anda e, özellikle fraud oranlarının da düşük olduğu bir döneme giriyoruz. Daha ileriki dönemlerde e, internet üzerindeki teknolojilerin de biraz daha farklılaşması, I P T V teknolojisi ya da I P e, version altı gibi iki farklı teknoloji e, güvenliği de daha da yükseltecektir. Dolayısıyla elektronik ticaret artık internet üzerinde gittikçe yükselen bir trend ve daha güvenli bir yapı haline gelecektir. Ona, o tarafta bir sıkıntı yok. Zaten rakamlar da bunu çok net bir şekilde gösteriyor. Çünkü büyüme oranları gerçekten insanların dikkatini çekecek, özellikle istatistikçilerin çok dikkatini çekecek noktalarda.
Kesinlikle. Şimdi güvenlik diyorsunuz hep. E, gerçekten de çok önemli.
Evet.
Yani ben de e, evet e, internet sitelerinden alışveriş yapıyorum ama bir yandan da e, insan tedirgin oluyor.
Evet.
Hep bir acaba sorusu e, var. Nasıl güvenli e, yapacağız bu işi?
Şimdi bunun tabii birkaç tane e, önemli yöntemi var. Birincisi e, hani hangi sitelere bağlandığınızı ve o sitelerin gerçekten Türkiye'de ne, ne noktada olduğunu biliyor olmak gerekiyor. Ben e, sizin programınıza konuk olduğumu öğrendikten hemen sonra bir küçük araştırma yaptım ve internet üzerindeki sitelerin şu anki durumlarıyla ilgili genel bir bilgi aldım. Bu konuda birçok firma e, özel çalışmalar yapıyor açık söylemek gerekirse. O çalışmaların, araştırmaların sonuçlarına da ulaşmak mümkün. Ayrıca Türkiye'de elektronik ticaret konusunda dernek de var. ETİKAD diye bir elektronik ticaret işletmecileri derneği söz konusu. Ben de o dernekte şu anda aynı zamanda görev alıyorum. Ee, bu dernek sayesinde de güvenli ticareti bir parça daha ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Şimdi yeni elektronik ticaret yasası çıkıyor. Bu yasayla birlikte tüketici daha da korunur hale geliyor.
Şimdi herkes şeyden korkuyor. Mesela ben ya kredi kartımı veriyorum. O numaralar bana özel numaralar. Ben bir şekilde o internet sitesine giriyorum. Ya bir şey olursa.
Şimdi orada tabii çok önemli birkaç tane dikkat edilmesi gereken nokta var. Birincisi, demin bahsettiğim gibi o bağlandığınız sitelerin gerçekten güvenilir siteler olmasına dikkat etmek lazım. İkincisi, şu anda bizim üyelerimizden de birisi olan PayPal, Türkiye'de elektronik ticaretle kredi kartı arasındaki güvenliği sağlayabilen bir yapıyı oluşturan bir şirket ve onların şu an oluşturdukları sistem üzerinden dünyada ciddi anlamda bir elektronik ticaret yoğunluğu geçiyor. Bu sayede de kredi kartının güvensizliği, yani hani o korktuğumuz noktası bir parça ortadan kalkmış oluyor.
Yani sanal dünya için bir kredi kartı üretiliyor. Öyle bir şey mi?
Şöyle diyebiliriz, sizin kredi kartınız arkada duruyor.
Bir bütçe ya da.
O kredi kartınızla e, elektronik ticaret sitesi arasında bir firewall diyebileceğimiz, yani hani e, elektronik ticaret sitesi sizin kredi kartınızı görmüyor ama kredi kartınızdan bir, bir e, parayı öbür tarafa geçirebiliyor. Böyle bir ara e, çözümle e, bu işi yapmak mümkün olabiliyor. E, bu tabii önemli noktalardan birisi, çünkü bu işi daha da hızlandırıyor ama e, uzun vadede zaten bunlar e, güvenli nok- güvenli noktalara gel- geliyor. Ve e, şu anda da bankaların e, hani bazı noktalarda güvensizlik hissedebileceğiniz noktalarda üç D Secure dediğimiz yeni bir güvenlik sistemi söz konusu. E, kredi kartı numaranızı verdikten sonra cep telefonu üzerinizden ayrı bir doğrulama geliyor. E, tek kişilik bir transaction, yani hani bir elektronik ticaret e, transaction'ın S S L dediğimiz bir koruma sistemi olduğu için o S S L'in kırılma ihtimali de çok mümkün değil. Ee, bir tanesi için uğraşılmasına da gerek yok. Çoğunlukla hackerlar zaten onlarla uğraşmaktan ziyade e, honeypot dediğimiz işte bankadaki bütün kredi kartı sistemi ya da elektronik ticaret siteleri üzerinde eğer o kredi kartları tutuluyorsa o kredi kartlarına ulaşabilmek gibi şeyleri peşine düşüyorlar. Ancak tabii şöyle de bir şey var. Yeni kanunlarımız gereğince elektronik ticaret siteleri şu anda kredi kartı bilgilerini tutmuyorlar. E, bunların bir kısmını, yani ilk sekiz rakamını tutup karşılığında da transaction'ın gerçekleştiği saati yazıyorlar. Karşı tarafta banka tarafında asıl bilgiler tutulduğu için de güvenli nokta, güvenlik noktasında ciddi bir problemle karşılaşma ihtimali açık söylemek gerekirse çok fazla yok.
Yani diyorsunuz ki yeter ki e, bilindik siteler olsun, güvenli siteler olsun, herhangi bir e, tehlike söz konusu değil. Şimdi hep tabii e, müşteri açısından bakıyoruz, internet kullanıcısı açısından bakıyoruz.
Tabii.
Biraz da öteki taraf, diğer taraftan baksak. Şimdi e, sanal mağazalar kuruluyor. E, indirimli ürünler satılıyor. Şimdi güzel de bir iş kolu gibi gözüküyor.
Evet.
E, bir sanal mağaza kurmak kolay bir iş mi?
E, sanal mağaza kurmak aslında çok zor bir iş değil. Tabii kullanacağınız yöntemlere ve sistemlere bağlı olarak. E, şu anda e, Türkiye'de de e, birçok yerde bulunan paket programlar var. O paketler sayesinde sanal mağazalar kurulabilir. Ama elektronik ticaret yapmak için illa bir sanal mağazanız da olması gerekmiyor. Mesela f-commerce dediğimiz Facebook üzerinden gerçekleştirilebilen bir ticaret yöntemi oluşmaya başladı. E, yakın bir zamanda belki fark etmişsinizdir. Bankalar Facebook üzerinden kendi e, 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 projelerini gerçekleştirebilir hale geldiler ve bankacılık işlemlerinizi Facebook üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı şekilde elektronik ticaret üzerinden ürünlerinizi de Facebook üzerinden satabilme ve onların transactionlarını gerçekleştirebilme imkanına sahipsiniz. Aynı zamanda e, yine farklı yöntemlerden birisi ikinci el pazarlarının olduğu işte eBay gibi, sahibinden nokta com gibi bir e, farklı siteler var. Bu siteler üzerinden de satış gerçekleştirebilmek mümkün. Bunlar için bir elektronik ticaret sitesine sahip olmanız da gerekmiyor.
Yani sıfırdan bir site kurmaya gerek yok. Farklı farklı kanallarda var. Peki son olarak son soru olsun, çok kısa. Nereye kadar gidecek bu iş?
Elektronik ticaretin son noktası bütün alışverişinizin internet üzerinden olması noktası.
E-ticaret.
Çünkü bunu yapmamanız için hiçbir bahane yok.
Dışarı çıkılmayacak yani alışveriş.
Dışarı çıkmaya gerek kalmayacak. Bunun için zaman harcamaya gerek kalmayacak. Ama tabii ki dışarı çıkmak isteyenler için de daha fazla zaman oluşacak.
Kesinlikle. Atif Unaldi, çok teşekkür ederim. Geldiğiniz gece bültenine katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Devam edelim. Keyifli bir haberle devam edelim. Aslında biz keyifli diyoruz ama Hollywood ünlüleri için pek keyifli bir haber değil. Çünkü Hollywood'un en kötülerine verilen Ahududu ödüllerini kimlerin hak ettiği netleşti. Amerikalı komedyen Adam Sandler'ın başrolünü üstlendiği Jack and Jill adlı film on ödülle rekor kırdı.
Adam Sandler and Katie Holmes, Al Pacino, or Adam Sandler for Jack and Jill.
Gotta pick Jill up at four in the morning.
She comes once a year.
Sinema dünyasının en kötüsü o seçildi. Altın Ahududu ödüllerine bu yıl damgasını vuran Amerikalı komedyen Adam Sandler oldu.
How we doing?
Your twin sister.
Are you going bald?
Jack and Jill filminde hem kadın hem erkek rolüyle izleyicinin karşısına çıkan kırk beş yaşındaki Sandler bu yılın en kötü erkek ve en kötü kadın oyuncusu seçildi.
You are so alike.
We are nothing alike, I promise you. Toplam on dalda yılın en kötüsü seçilerek bir rekora imza atan Jack and Jill filmi için otuz iki yıllık Ahududu ödülleri tarihinin en kötü filmi değerlendirmesinde de bulunuldu.
Filmde yer alan Oscar ödüllü Al Pacino da en kötü yardımcı oyuncu ödülüne layık görüldü. Al Pacino ve Katie Holmes'un filmdeki sahnesi de en kötü çift sahnesi seçildi. Her yıl Oscar ödül töreninden bir gün önce açıklanan Ahududu ödülleri bu yıl bir Nisan'da sahiplerini buldu.
Yavaş yavaş programın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Saat başıyla birlikte takvimlerde artık üç Nisan gününü gösteriyor. üç Nisan'ın gündeminden kısa kısa başlıklar verelim. Artık günlerden salı oldu. Salı günü de malum partilerin mecliste grup toplantılarının günü. Yine o toplantılar yapılacak. Parti liderlerinin hem